Öncelikle iMachining kullanmaya makinamızı ve malzemelerimizi tanımlayarak başlayalım. Bunun için araçlar solidcam iMachining veri tabanını kullanacağım. Default olarak gelen bir veri tabanı var arkadaşlar. Bunun üzerinde bazı değişiklikler yapacağım. Aslında ne yapacağım? Kendi makinamı ve malzememi ekleyeceğim. Şu an için bir makine ve bir malzeme ekleyeceğim. Bunlar çeşitlenecektir tabii ki. Sizler günü geldikçe üstüne gerekli eklemeleri, çıkartmaları ve düzenlemeleri yapabilirsiniz. Ben eklemek için arkadaşlar Vele AQ1050 diye bir makine seçtim. Yani piyasada olması biraz da dikkatimi çekti açıkçası. Bu makineyi iMachining database'ime tanımlayacağım. Makinamın benim için gerekli olan özelliklerini şöyle kırmızıyla boyadım. Bunlar ne? Spindle motorun gücü, spindle'ın hızı ve kesme ilerlemesi. Evet. Şimdi eklemeye başlıyoruz. Neler yapacağız? Burada bu arada default olarak gelen diğer makineler var. Bazılarını silmiştim. Sonradan eklediğim makineler oldu. Belki siz de atıyorum bir Hermle'yi vesaireyi de burada görebilirsiniz. Geliyorum standartın üzerine yeni makine diyorum arkadaşlar. Burada bakın benden istediği 3 tane parametre var. Öncelikle tabii ki ölçü sistemi metrik olarak kalacak. Zaten default olarak geliyor. Geldim Vele AQ 1050 diye makinenin ismini yazdım. Ardından bakın şu önemli. Kırmızı ile boyanmış yerler bizim için must, olmazsa olmaz yerler arkadaşlar. Burada neler var? Yine maksimum devir, ilerleme ve spindle'ın gücü. Resmi açıyorum tekrar. Evet. Maksimum devir nerede yazıyor? Spindle speed 10.000 devir, 11 kW ve 10.000 kesme hızı olarak belirledim. Maksimum devire geldim. Çift tıkladım. 10.000. Aynı şekilde maksimum ilerleme 10.000. Dikkat edin, bu kesme ilerlemesi arkadaşlar. Bir de ne var? Maksimum spindle gücü 11 kW olarak makinamın girişini yaptım. Uygula diyorum ve makinam kaydoldu arkadaşlar. Birden fazla kaydettim. Silelim.
Evet, şu an makineyi tanımladım. Bir de ne tanımlayacağım? Malzeme tanımlayacağım arkadaşlar. Bu aşamada malzeme tanımlamasam olur mu? Aslında olur. Burada kullanabileceğim birçok malzeme var. Ama benim malzemem bunların dışında olduğunu varsayalım. Ve yeni bir malzemeyi nasıl bulacağız? Bizim için gerekli olan bir değer vardı. Hatırlıyor musunuz, biliyor musunuz bilmiyorum ama ne değeriydi o? Pardon. Şöyle yapalım. Malzemeye sağ tıkladım. Yeni malzeme dedim. Bakın mesela malzememde 1040 olsun. Burada da bakın must olan, benim için önemli olan Ultimate Tensile Strength diye bir değer var. Yani maksimum akma gerilmesi arkadaşlar. Bunun Türkçe karşılığı. O değeri de bulabileceğini size bir site göstermek istiyorum. Sitenin adı matweb.com. Bunu mutlaka bir yere kaydedin. Çok işiniz olacak eğer farklı malzemeler işliyor iseniz. Şimdi burada benim için must olan neydi? Akma gerilmesiydi. Megapascal cinsinden bunu bulacağım arkadaşlar. 1040 için bakalım. Bakın sitenin kullanması aslında çok kolay. Geliyorum. 1040 olarak search ettim. Bana farklı 1040'ları aslında gösterdi. Yani bu kadar sitede şu an sitenin havuzunda olan 1040'lar, bunlar aslında malzemenin imalat yöntemine göre değişen parametreler. Ben şunu kullanacağım arkadaşlar. 15. sırada olanını. Tabii ki bunlar değişiklik gösterecektir. Doğru olan malzeme, yani sizin asıl malzemenizi tedarikçinizden öğrenmeniz, eğer burada bulamazsanız tedarikçinizden öğrenmeniz en sağlıklı olanı olacaktır arkadaşlar. Bakın şurada bu değer yazıyor. Neymiş? 620 megapascal. Malzemenin akma gerilmesi de buymuş. Dediğim gibi arkadaşlar MatWeb'i mutlaka bir yere not alın. Buradan bu değerleri sürekli çekeceğiz. Geldim. 1040 için 620 megapascal'ı yazdım. Bakın 1040'ı da kütüphaneme ekledi. Uygula dedikten sonra kaydet ve çık. Bundan sonra ne yapacağım? Parçayı açıp artık veri tabanındaki dosyalarla birlikte tanımlamaya başlayacağım arkadaşlar.